Herkese merhaba. Bugün sizlere 2024 Temmuz ayını anlatıyor olacağım. Tabii biliyorsunuz ki Anıtkabir'de görüntülü kayıt yapın, yani anlatarak görüntülü kayıt yapmanız için özel izin almanız gerekiyor. O yüzden şimdi size böyle güzel görüntüleri paylaşıyorum. Üstüne de 2024 Temmuz ayını anlatıyor olacağım. Herkese tekrar merhaba. Bizi hem böyle hüzne boğan hem de gururlandıran güzel Anıtkabir görüntülerinden sonra bakalım Temmuz ayında size neler yaşayacağımızın böyle bir genel hatlarını çiziyor olacağım. Tabii Temmuz ayı biraz enteresan bir Temmuz ayı. Neden? Çünkü hangi ay değil ki tabii ama hem 2016'nın çok tekrarı. Şimdi neden olduğunu da anlatacağım size. Yani bu 2016'da sizin ne yaptığınızla da ilgili biraz. Yani ya batacağız ya çıkacağız bir Temmuz ayı. Umarım çıkarız hep birlikte. Yani hem ülkece hem dünyaca hem de bireysel haritalarımızda. Şöyle ki şimdi ilk başta biz bir yeni ayla başlıyoruz 6 Temmuz'da. Daha sonra da 21 Temmuz'da bir dolunayımız var. Yeni ay böyle güzel bir yeni ay. Tatlı, Satürn'den güzel etkiler alan bir yeni ay. Ancak şöyle şimdi tabii orada Satürn retro, bu sizin haritanıza göre değişir. Nasıl etki alacağı, yani sizin haritanıza gelen açılara göre bu değişir ama dediğim gibi bir 2016 yılını ve bir de 2021 Temmuz'unu bir hatırlayın isterseniz. Çünkü aynı derecede gene bir dolunay olmuş. O zaman da yeni ay olmuş. Gene bir Sirius sabit yıldızını tetiklemiş ve ben hatırlıyorum, şöyle hatırlıyorum. 2020 olimpiyatları pandemi dolayısıyla 2021'e de yapılmıştı ve ben işte bu olimpiyatları izlemek için sabah erken kalkıyorduk, ediyorduk. Hiç uyuyamadım hatırlıyorum ama yani tam normalde de yazın sıcak olur ama böyle bir ölümcül sıcağı ve rutubeti İstanbul'da özellikle hatırlayanlar büyük ihtimal, yani İstanbul'da yaşayanlar da hatırlayacak 2021 Temmuz'unu. Çok sıcak olacak o dönemlerde. Yani 6 Temmuz'dan itibaren, hatta böyle 4 Temmuz'dan başlayarak 10 günlük süreçte biz hani böyle kavrulmak mı diyeyim? Yani kavrulmaktan ziyade köpek öldüren demek Sirius. Yani köpek öldüren, köpek sabit yıldızı. Böyle acayip bir Sıcak yaşayacağız. Yani rutubeti bol. Hani o yüzden önleminizi alın, işte tansiyonunuz varsa, böyle sıcağa dayanamıyorsanız öğle saatlerinde falan belki çok çıkmamak gerekiyor. Yani işte bu güneş çarpmaları, fenalaşmaları çok duyacağız. Çok su içmek gerekiyor olabilir. Hani normalden de fazla. Hani dikkatli olun. Ama şimdi mesela Satürn'le güzel açıları var. Satürn retro gerçi. Bu ne demek? Şimdi haritaya göre değişiyor sizin kendi haritanıza göre ama diyelim ki babanızla, patronunuzla, ceddinizle, işte yani atalarınızla derken işte dedeyle, amcayla, hani bunlarla böyle halledemediğiniz bazı ailevi sorunlar varsa bunları çözmek adına çok güzel bir hafta, 6 Temmuz haftası. Şifa bulmak için de güzel bir hafta. Dinle ilgili bir dini liderin ortaya çıkışı, hani böyle Mesih geldi gibi değil ama mesela daha göz önünde olması, daha böyle ne bileyim adının çok duyulması, hani bu bir imam olabilir ama yaptığı iyiliklerden ötürü veya hani dini anlatış şekliyle çok böyle değişik bir yerden bakmasıyla, yani çok ön plana çıkacak böyle din adamları, dinle uğraşan kişiler göreceğiz. Böyle dini konuların, tasavvufun böyle çok konuşulduğu güzel bir hafta olacak o. Burada tabii şöyle, şimdi hani her olayın o kişinin haritasına göre, o olayın yani ilk olayın yaşandığı anın haritasına göre bu olaylar tabii bazı haritalara iyi geliyor, bazıları kötü. Mesela bunu şöyle bir örnek vereyim. Pandemi döneminde çoğu insan işsiz kaldı, zorlandı, evlere kapanmışken hijyenik ürünler üreten şirketler ihya oldu biliyorsunuz. Bu biraz öyle bir şey. Size nasıl yansıdığı ile ilgili. Şimdi bu tabii bu yeni ayın, genel olarak Temmuz ayının şöyle bir etkisi var. Diyelim ki mesela işte hani dini davalar, mesela Adnan Hoca diyelim. Bununla ilgili gizli bir tanığın ortaya çıkması, yeni bir konuşma yapılması, tekrar davalarla ilgili bir şeyin gündemi, sürpriz bir beraat, böyle değişik bir de durum yaşanacak özellikle bu Temmuz'un ilk haftasında. Gene bir sürü tabii vergi var. Yani zaten vergi olacağını görmek için astrolog olmaya da gerek yok ama burada şöyle bir şey var, bir yardım paketi. Şimdi biliyorsunuz ülkemizde çocuk sayısında bir azalma var. Kimse artık çocuk yapmakla ilgili bu enflasyonda, bu ekonomide oldukça zorlanıyor insanlar. Ve bununla ilgili bir yardım paketi, çocuk teşvik planı, aile kurumu, ailelerle ilgili yeni bir plan, yeni bir oluşum, yeni bir yardımlaşma gerçekleşecek. Bunu da söyleyeyim. Bu yani bu olumlu açısı ama böyle tuhaf tuhaf vergilere de işte mesela atıyorum işte taşıt vergisi ama şimdi o taşıt vergisi işte iki araban varsa daha farklı. İki arabanın biri atıyorum Alman, biri bilmem işte Japon arabasıysa daha farklı. Böyle değişik bir vergilendirme sistemine gireceğiz. Deniz taşıtlarına, hani hem deniz ulaşımına hem de deniz taşıtlarına bir zam.
Denizdeki taşıtlarla ilgili de böyle bir yeni karar almak. İşte hani ne bileyim bayrak, biliyorsunuz hani şimdi vergiden muaf olmak için ülke bayrağını takmıyor çoğu insan, yani çoğu ülkede de. Bunun bir zorunlu hale getirilmesiyle ilgili, yani sen Türk sınırları içindeysen, deniz hukuku sınırları içindeysen, karasuların içindeysen artık Türk bayrağı takmak zorunluluğuyla da ilgili bir yasa tasarısı veya bir takmayana bir ceza ile ilgili bir şey de gene yaşanacak. Bu marinalara da bir zam gelebilir. O yüzden hani denizle ilgili işiniz varsa, deniz ticareti yapıyorsanız hani bunlara da dikkat etmenizde fayda var. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz 2016'da ne yaşandığını biliyorsunuz az çok. Böyle bir ülkemiz için kara bir gece vardı 2016 yılında. Şimdi buna çok benzeyen bir etkiye doğru gidiyoruz. O zamanki davalarla ilgili beraat kararları veya o zamanki bazı olayların farklı bir şekilde gündeme gelmesiyle ilgili Temmuz'un 10'undan itibaren 11, 12, 13 hatta bu dolunay sürecine kadar, yani 21 Temmuz'a kadar oldukça hareketli bir hükümet gündemi. Hükümet ve muhalefet, ya muhalefetin ben böyle bir skandal, ama şöyle bir skandalı, hani çok önce yaptığı bir konuşma olabilir. Şu anda o muhalefette o kişi görevde değildir. Bir belediyenin başkanı olabilir, ne bileyim, yani muhalefet partilerinden birinde bir üst düzeyde birisi olabilir. Bunun yıllar önce, gene böyle 2016 yılında olabilir, önce yaptığı bir konuşma, bir vaat, bir para transferi, bunun gündeme gelmesiyle de ilgili bir olay duyacağız biz. Çok enteresan. Yani bir şey olacağız. Malumun ilamı gibi değil ama hani bu kadar da mı falan. Hani bazı olayların neden yaşandığıyla ilgili bir bize cevap verecek bir şey olacak bu da. Bunun yanı sıra biz bu 21 Temmuz'a kadar olan süreçte mesela Fransa'dan ben birazcık korkuyorum. Yani daha önce de bunu konuşmuştum. Yılbaşı programında da anlattım Fransız meclisinde neler yaşanabileceğini. Ve meclis bayağı kötü geldi şu anda. Macron'a zor günler bekliyor diye bayağı bir anlatmıştım. Şimdi burada aşırı sağcılarla ilgili böyle Fransa'nın kendi içinde bir ayaklanması, bir greve gitmek. Tabii burada olimpiyatlar yapılacak. Olimpiyatların güvenlikle yapılabilmesi için dışarıdan hani gitmeyi düşünenler varsa belki alımıyla ilgili sayının azaltılması, otel güvenliği veya kalanların güvenliğiyle ilgili bazı durumların göz ardı edilemeyeceği bazı tehlikeli durumlar olabilir. Bunlarla ilgili de bazı Böyle bir önlem almakla ilgili de bir şey yaşanacak. Ayrıca bunun yanında ya mesela ben bir Hong Kong'dan biraz korkuyorum açıkçası. Yani Hong Kong-Çin ilişkileri, ondan sonra Çin'in Japonya, Kuzey Kore ve Amerika ilişkileri. Yani biz bu Temmuz ayında bayağı Çin'le ilgili olay da duyacağız. Hani söyleyeyim bunu. Ya şöyle olay duyacağız ama yani hep olaylar duyuluyor ama Çin'in bir gövde gösterisi, bir güç gösterisine ortaya çıkması, füze falan değil ama bir roket atar olabilir. Bir uçak, uçan bir cisimle ilgili ya da uzaya gönderdiği bir cisimle ilgili bir haber alması, frekans, yani bunu biz yaptık, biz bulduk, biz ettikle ilgili böyle bir haberini de alacağız Çin'den. Ama Hong Kong, Çin, mesela aynı zamanda gene bu Temmuz ayında uzlaşamazlarsa zorlanacak olan İngiltere, İskoçya ve İrlanda arasındaki böyle ilişki. Yani İskoçya ile İngiltere arasında böyle bir sıkıntılı değil ama böyle bir hani durduk yere, ya aslında o durduk yere olmamıştır. Artık bir şeyler birikmiştir ama durduk yere ortaya çıkabilecek bir durum yaşanacak. Onu da söyleyeyim. Yani İngiltere, İskoçya bunların kendi içi. Ondan sonra mesela Fransa ve İspanya, yani Fransa'yı zaten konuştuk ama Fransa-İspanya arasındaki bazı böyle ticari durumlar olabilir. Yani onlarla iş yapıyorsanız da, yani ben mesela bu ay Fransa'yı hiç iyi görmüyorum. Bu ay Ekim'e kadar Fransa oldukça zorlanacak, tekrar bir seçime gidebilir. Bu arada hani Amerikan seçimlerinde Trump alacak. Eğer durduk yere bir çekilme yapmazsa Trump'ın kazanmasına ben böyle bir %95 gözüyle de bakıyorum. Hani hem haritasını bildiğim için hem de gidişattan dolayı böyle bir Trump'ın tekrar kazanması gündemde olacak. Şimdi o Trump kazanırsa Trump'ın yani ileriki aylarda hani kazanmaya doğru bile gidiyorsa destekleyenleriyle ilgili de Amerika ilişkileri bakalım nereye doğru gidecek. Ama böyle gene bu ayda da böyle bir Trump gündemde olacak. Bir Kennedy ailesiyle ilgili bazı haberleri duyabiliriz. Lanetli bir aile, yani lanetli diyorlar biliyorsunuz Kennedy'lerin. Şu anda galiba yaşayan kimse kalmadı. Bir tanesi işte balayına giderken kendi kullandığı uçağı düşürdü. İşte bir tanesi zaten suikastla gitti böyle. Kennedy'lerle ilgili de bilinmeyen bir belki vasi, bilinmeyen bir çocuk ortaya da çıkabilir. Şimdi bu Temmuz ayında dediğim gibi hani bir 2016'nın çok benzerini yaşayacağımız için kendinizde neler yaşadığınıza dikkat etmeniz önemli ama ilk 10 günü böyle çok güzel şifa bulunacak bir 10 gün. Daha sonrasında devletlerin de kendi işine karışacağı bir şey. Şimdi mesela bu İsrail'in maalesef bu Gazze durumunda biraz böyle İsrail'in bir geri çekildiğini göreceğiz biz. Ama ben gene söylüyorum Ekim'e kadar, yani Ekim'de gene durulur ama Satürn Koç'a geçtikten sonra tekrar bir patlama yaşanabilir kendi aralarında. Ama şu anda böyle bir durduk yere bir geri çekilmesi, böyle bir ya tamam bir işte kısa süre ateşkes yapalım, tamam dokunmayacağız, etmeyeceğiz diyeceği bir süreç var. Çünkü kendi içinde böyle bir Azerbaycan'la ilişkileriyle ilgili bir durum var. O yüzden böyle birazcık durabilir. Yani yaptığı şeyde böyle hani bir katliamda diyeyim direkt. Biraz böyle bir durabilir. Ya inşallah komple durur ama ya biraz böyle zorlayıcı bir süreç. Yani Gazze'nin ben gene diyorum Ekim'deki şeye kadar biraz böyle zorlayıcı bir süreci var. Ama ilk 10 günü Temmuz'un gerçekten böyle güzel, daha sakin geçerken 10. gününden sonra yani bu 10'u ile 21'e hele dolunay zamanı, bir de 29 derece bir dolunay o. Eğer geçmişi iyi bitirmediyseniz, kafanızda, yüreğinizde bitirmediyseniz geçmişin çok önünüze çıkacağı bir dolunay o. Yani işte mesela atıyorum 2016'da siz bir şeye başladıysanız emekli de olabilirsiniz. Hani iyi açılardan da bakalım. Erken emekli olmak istiyorsanız emekliliğiniz gelebilir. İşte ne bileyim çocuğunuz belki mezun oluyor olabilir. Hani böyle iyi açıları da olabilir. Ama 29 derecedeki bir şey, mesela Neptün'den güzel bir açısı var ama genel anlamda şöyle bir şey veriyor size. Arafta kalmakla ilgili bir şey 29 derece. Yani siz ne bir yere gidebiliyorsunuz. Yani diyelim ki şimdi 29 derecede bir dolunay olacağı için Oğlak Burcu'nda bir dolunay bu. 29 derece Oğlak'tan sonra ne var? Kova var. Yani ne siz Oğlak'a gidebiliyorsunuz ne de siz Kova'da kalabiliyorsunuz. O yüzden bu ikisinin arasındaki durumu ve entegre edemediğiniz için ne yapmak istediğinizi de bilmiyorsunuz ve mütemadiyen böyle havada kalan bir durum söz konusu oluyor. Şimdi bu dolunayda bunları tetikleyeceği için hayatınızda, o yüzden söylüyorum 2016 yılını, 2005 yılı, 1997 yılı mesela Irak'ta büyük bir değişim söz konusu. Yani bu dolunayla birlikte Irak, İran, Afrika'daki bazı devletler, ondan sonra Arap Yarımadası, bunların kendi içinde büyük bir değişimi, belki bir tanesinde bir kral ölümü ama bu Afrika krallarından bahsetmiyorum. Hani böyle Afganistan'da olabilir, böyle bir kralın belki görevini oğluna bırakmasıyla ilgili. Şimdi tabii böyle büyük değişimler diğer devletlerle olan ilişkilerini de değiştireceği için haliyle neler yaşandığına bakmak gerekiyor. O yüzden bence bu Temmuz'un ikinci yarısından sonra hükümetle çalışıyorsanız, hükümet kanalları, mesela hükümetten birinin bir istifası söz konusu olabilir. Mesela Temmuz'un 15'inden sonra, 16'sından sonra görev değişimi, yani bize görev değişimi diye aksettirilebilir ama bu görev değişimi olmayabilir. Veya muhalefetle denge kuramamakla ilgili bir sıkıntı yaşayabilirler. Ondan sonra yani başka mesela aldıkları bazı kararları, yani mesela o dönemde aldıkları bir kararın şu anda feshi gerçekleşebilir. Ama askeri okullarla ilgili, askerlerle ilgili aslında bu Temmuz ayında çok güzel haberler duyacağız. Eski subaylar, mesela onlara başka haklar tanınması olabilir. Ondan sonra subaylar, askerler, öğretmenler, doktorlarla ilgili ve mühendislerle ilgili aslında güzel bir Temmuz ayı.
Bekledikleri bir haber varsa eğitimle ilgili, atamayla ilgili, hani onlardan güzel haber alacaklar. Ama gene dediğim gibi ben onundan sonra böyle hem çok aşırı sıcak olacağı için hem de o dolunaya doğru giden sürecin biraz böyle sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Mesela akciğerlerinize, kemiklerinize çok fazla böyle çevremizde şey duyuyor olacağız. Diyemedim. Yani böyle yaşı büyük insanlarda olur hani, bel kemiğini kırdı, düştü ve kalçası kırıldı hikayesi. Çok fazla kemik kırılmaları, ki akciğerde su toplaması, KOAH hastalarıyla ilgili çok ve bunların çok fazla çoğaldığını duyuyor olacağız biz gene Temmuz ayında. Hani çevrenizde buna yatkın insanlar varsa hani bir tahlile gitmeleri, bir kendilerini test etme veya kendiniz böyleyseniz tabii Allah kimseye hani vermesin sağlık sorunu. Bunlara baktırmanızda fayda var ama gene dediğim gibi bu ay biz kendi ülkemizin de haricinde Fransa, İngiltere, ya İngiltere'nin kendi içinde öyle çok bir sıkıntısı yok ama Fransa, İspanya, İtalya, Çin ve Hong Kong arası ve Japonya hem siyasal anlamda hem de ama ben en çok Paris'in yani Fransa'nın konuşulacağını öngörüyorum bu Temmuz ayında. Yani pek de iyi konuşulmayacak. Yani böyle aşırı sağ, aşırı böyle sol kavgası falan bir sürü şeyin yaşanacağı da çok belli. O yüzden umarım hayatınızda da kendinizde de hep iyi şeyler ortaya çıkar. Kötü şeyleri de böyle çok ufak bir tecrübe olarak atlatırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.